Şimdiki şelalemiz Saitabat Şelalesi. Saitabat Şelalesi'ne geldik. Gürültüden ses duyulmuyordu. Evet, şöyle geride havuzu var. Böyle iki kayanın arasından gürül gürül bir şelale dökülüyor. Aşağıdan derenin içine girilip serinlenebiliniyor.
Taşlar kaygan olabilir. He? Gel böyle.
Evet, karşıda da mekanlar var. Yani buradan ileri de gidilebiliyor ama zaten çok kalabalık. Yol boyu insanlar dolu.
En büyük buradan insanlar yüzebiliyor ama bayağı soğuk şu anda.
Evet, bu dere boyu böyle aşağıya doğru sağlı sollu mekanlar da var. Şimdi oralara doğru şöyle bir göz atalım. Evet, bugün Bursa çok sıcaktı. Bursa'nın sıcağında burası efil efil serin. Yani sıcaktan bunaldığınız zaman buraya gelip bir serinlik yaşayabilirsiniz. Geriye doğru da böyle yine tesisler var. Böyle aşağıya doğru da gidiyor. Evet, şu uçta çok güzel bir ağaçüstü teras yapılmış. Aa, çok güzelmiş orası. Oh, oh, oh. Her yerden sular akıyor. Şırıl şırıl. Gürül gürül.
Teras uzaktan daha iyi görünüyordu ama. Evet, yaz sıcaklarında oh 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 oh. Böyle buralara geliyorsunuz. Ayaklarınız buz gibi suyun içinde. Çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi yiyorsunuz. Evet. Su içinde masalar devam ediyor. Dere boyu. <laughs> Dere boyu masaları. Evet, şelalenin suyu böyle akıp giderken kenarında da güzel güzel mekanlar kurulmuş. Buralarda serinlemek için birebir olan yerler. Saitabat Şelalesi de bu şekilde.
Evet, aracımızı buraya park ettik. Burası belediyenin park yeriymiş. Böyle geriye doğru da Saitabat Şelalesi'nin girişinde. Evet, şu dere parkın içini bayağı bir çektik biz.
Evet, bunun içinde çektim. Şelale Doğa Kafe. Evet, karşısı da Şelale Doğa Restoran'mış. Evet, Saitabat Şelalesi'nin hemen sağ tarafında böyle güzel bir mekan var. Şelale Doğa Kafe diyor. Hoş bulduk. Böyle fenerleri ışıklı ışıklı. Geriye doğru da böyle teraslar yapmışlar. Ne güzel bir fil. Evet, orada da küçük bir şelale daha var.
صعدت مقفلين حمامات.
Evet, o filden burada da var. Bu filin şeyi ne? Dekor mu? Sadece dekor. Dondurma 15 TL. <laughs>